Aniden bir el ortaya çıkar ve küçük bir taşı palyaçolara fırlatır. Onları kendine karşı kışkırtır ve böylece palyaçolar onu kovalarlar. Bu sırada kedi kız gelir ve tırnaklarıyla tekneyi deler. Aslında bugün okulun geleneksel tekne yarışı günüdür. Hedef adadaki bayraklardan birini bitiş platformuna ilk getiren öğrenci grubu yarışı kazanacaktır. Bazı öğrenciler teknelerine yerleştirdikleri silahlarla saldırılar yaparlar. Yarışın ilerleyen dakikalarında bir dalgıç gözüne kestirdiği bir teknenin yanına gider ve onu fenere çarptırarak suya batırır. Diğer öğrenciler içten içe sevinirler ancak dalgıç onları da batırmak ister. Hemen bir diğer tekneye yönelir. Ancak bu teknedeki öğrenciler hazırlıklıdır. Dalgıç yaklaştığında sistemi çalıştırırlar ve teknenin altından çıkan ağ dalgıcı yakalar. Bu sırada palyaçolar bayrağı alıp teknelerine koşarlar. Bunu gören kedi kız onların teknesine büyük bir delik açar. Palyaçolar tekneye döndüklerinde teknenin su kaçırdığını görürler ve şok olurlar. Diğer takımlar hızla onları geçerler. Yarışan sadece kedi kız ve harika kadın takımları kalır. Bitiş çizgisine yaklaştıklarında kedi kız bir sistemi daha çalıştırır ve teknenin kenarlarından keskin bıçaklar çıkar. Tam harika kadın takımının teknesini devireceklerdi ki dalgıç ağın içerisinden kurtulur ve kedi kız takımının teknesini geri savurur. Tam tekne devrilecekken el yeniden ortaya çıkar ve dalgıca ölümcül bir yumruk atar. Dalgıç suyun dibine doğru süzülür.